Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bugün Ramazan-ı Şerif'in beşinci günü ve bugün inşallah e, videomuzun ana temasını teşkil edecek olan nasihatımızın beşincisinde Kur'an-ı Kerim'le alakalı olacaktır. Malum olduğu üzere bu mübarek ayda Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu bir aydır Ramazan-ı Şerif. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le alakalı olarak inşallah şöyle kısa ve öz bir nasihatımız olacak. Kur'an-ı Kerim'siz bir e, Ramazan-ı Şerif elbette düşünülemez. Dolayısıyla kardeşlerimizin bugün bu nasihatımızı duyduklarında herkes Kur'an-ı Kerim'le alakalı olarak kendisini bir çek etmesini arzu ediyorum. Kur'an-ı Kerim'i okumayı bilenler ne kadar okuyabiliyorlar, ne kadar biliyorlar, okuma şeklinde önce ne kadar biliyorlar. Hele hele Kur'an-ı Kerim bilmiyorum, okumayı bilmiyorum e, diyen kardeşlerimiz varsa ne olur bu mübarek Ramazan-ı Şerif'in içerisinde kendimize bir iyilik yapalım. Bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te karar verelim. Kur'an-ı Kerim öğreneceğim diyelim. Bir hoca eşliğinde inşallah Kur'an-ı Kerim bilmeyenler Kur'an-ı Kerim okumasını öğrensinler. Yaşımız ne olursa olsun, yaşımızın e, ilerlemiş olması ya da genç olmamız, kadın olmamız e, arasında hiçbir fark yok. Çünkü bunun hiçbir mazereti yok. Eğer Kur'an-ı Kerim bilmiyorsanız, e, öğrendikten sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız Allah'ın izniyle. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i okumanın inanılmaz iman açısından, Müslüman hayatı açısından çok büyük bir katkı sağladığını siz hayatınızda zaten hissedeceksiniz. İnşallah Kur'an-ı Kerim bilmeyenler hemen karar versinler ve Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenmek için bir program yapsınlar. Hayat gerçekten kısa, hayat bu manada Kur'ansız bir hayat, harap bir ev gibidir diyor zaten hadis-i şerif. Hani biz bu depremden sonra yıkık dökük evleri çok gördük. Ee, aynen onlara benzetiyorum. Eğer bir insanın kalbinde Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler yoksa, ezberinde bir şeyler yoksa, Kur'an-ı Kerim okumuyorsa o insanın hayatı içinde yaşanılması mümkün olmayan bir ev gibidir. Hemen öğrenme için bir program yapmak gerekiyor. Kur'an-ı Kerim bilenler de ihmal etmesinler, ihmal etmeyelim. Günlük Kur'an-ı Kerimler okumaya çalışalım. Düzenli.
Yani bazısı bunu ihmal edebiliyor. İşte ben bazı ayetleri okuyorum, bazı ayetleri okuyabilirsiniz ama düzenli de hatim yapmak suretiyle hatmi şerifler de yapalım. Bu bizim okumamıza, bizim anlamamıza, Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerine vakıf olmamız için bize çok ciddi bir katkı sağlar değerli kardeşlerim. Ee, eğer imkanı varsa okumamızı da geliştirmek için de camilerde okunan, sahurdan sonra okunan ya da belirli camilerde farklı ikinden sonra, öğleden sonra ya da ikinden önce okuyan, okunan hatmi şerifler var, mukabeleler var, mukabele şeklinde onlara katılmaya çalışalım. Ama bunun ötesinde de evimizde kendimize ait mutlaka hem Kur'an-ı Kerim'imiz olsun, hem de Kur'an-ı Kerim'in okuyacağımız yerimiz, rahlemiz, bize ait olan bir Kur'an-ı Kerim'imiz olsun. Ee, onunla öyle bir, bir bağımız olsun, bağımızı kopar, koparmayacak şekilde olsun inşallah. Ee, bu mübarek e, Ramazan ayında dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim bilmeyenler öğrensinler, bilenler de düzenli bir Kur'an-ı Kerim okumaya çalışsınlar. Allah'ın izniyle bunun bereketini, feyzini hayatımızda göreceğiz. Allah Celle Celaluhu Kur'ansız bir hayat bize e, vermesin. Kur'an e, içerisinde yaşadığımız bir hayat hepimize nasip etsin. E, Allah'a emanet olun. Allah kabul eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.